Selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu. Sizden gelenler serimize devam ediyoruz. İlk oyunumuz Gates of Olympus. Dede ile başlangıcı yapalım. 2800'lük satın alımdan ne gelecek bakalım. Hadi. Az önceki gibi güzel X'ler yakalayalım. Harikasın. 111X ile başlangıcı yaptı. Dede yine şov yapıyor. Sizin de güzel kazançlarınız varsa hemen bana yorumlara bıraktığım Telegram kanalından katılıp yollayın arkadaşlar. Küçük kasa, büyük kasa hiç fark etmez. Hepsini paylaşıyorum sizinle. Güzel açtın yine. Ver sarıları, yeşilleri. Mor da gelir mi? Ah be. Birer ikişer taneyle kaçırınca çok sinir oluyorum ya. Money back'i aldık çoktan. İki katını aldık hatta. Güzelliğe bak, güzelliğe. X'lerin güzelliğine bir bakar mısın? 1000x düştü. Ananı avradını gelmeye devam ediyor daha. Taklaya bak, X'e bak, çıldırırsın. Taç gelir mi lan? Ah be, max win geldi. Taçlara da gerek kalmadı zaten. Yine vurdu 1284 X'le 140.000 geldi. 2800 liralık satın alıma sadece. Tebrik ediyorum. Güle güle harca. Mükemmel kazanç olmuş. Sugar Rush 1000'e geldik şimdi. Bakalım. Favori oyunum ne verecek? 4000 liralık satın alımdan. Oy, güzel güzel X'leri açarak başladı. Harikasın. Patlat yavrum. Devamı. Uzatma. Versene. Hadi bir scatter daha at lan. Hadi. Hadi oraya düş. Düş ya. Düş ya. Neyse. Bu şekilde de istediğimizi alabiliriz herhalde. Daha 6 spin var. Çok güzel X'ler var. Zaten süper spinden satın alım yaptı. Oy, uzatma geldi. Uzatma geldi. Canını yerim. Yıldızlar. Güzel güzel. Böyle devam. 1000 lira da buradan.
256'ları bir patlatalım. 512 yapalım ya. Hadi. Harikasın. İlk 512'yi açtık. 1024 geldi. 1024'e oynaman lazım artık. Hadi. Hadi bakalım. Money back geldi zaten. Daha 9 spin var. Oyuna yeni başladık sayılır. Çok güzelsin. Vurdun kalplere. Kalplere vurdun. Scatter'lar da çok hareketli. Bir uzatma daha gelebilir her an. Turuncu. Ah be. Şimdi. Şimdi. Düş. Güzelsin. Hadi oğlum be. Hadi bir tanem, işte budur. Gel. Sonlara geldik. 4000 liraya diyecektim. 40.000 lira gayet güzel ödeme ama son anda yine uzatmayı verdi. Bu oyun max win'e gider mi be? 2 tane 1024 var. Hadi güzelim, yapıştır gelsin 6000. Lollipoplar da vurdun. 3. 1024'ü açtı. Hem de alt alta. Oraya var ya bir kombolası. Ha işte böyle. İşte böyle. İşte böyle. Koydu. Harikasın. Devam. Son 4. 4 tane 1024. Bir tane de sol altta var. Geliyor. 100.000'in üstündeyiz. Bu oyun daha ne ödesin ya. Daha ne versin. Budur. Oyun budur. Bitti. Vallahi tebrik ederim. Mükemmel kazanç. 4000 liraya 30 spinde 110.000 TL. Güle güle harca. Starlight Prenses'e geldik. 600 liralık satın alımdan. <clears throat> Bakalım prenses ne verecek? Dediğim gibi yorumlara sabitledim Telegram kanalını ve kullanabileceğiniz hediye free spinlere oradan ulaşabilirsiniz. Güzel. 100x ile başladı. Atlan. X ile geldi. Güzel takla oldu. Hadi bu X'leri değerlendirelim. Boş geçme bir tanem. 500x geldi. 500x attı. Ulan ne şanslısınız be. Prensesten almak da beceri ister.
Ay bir 500 daha kaçtı. Ananı avradını 3. 500x. Güzelsin. <clears throat> Hadi son vurgunu yapalım çıkalım. Gayet güzel abi. 600 liraya 16.600. Net 16.000 kar var. Tebrikler. Sweet Bonanza 1000'e geldik. 1000 liralık satın alımdan. Muzlarla başladı. Erikler. Hadi yavrum taklayı bir arttır ya. 50 kuruş nedir? Muzlar 1000x düştü. 1000x geldi. Harikasın lan. Yapıştır. Kalp gelseydi. Keşke kalp gelseydi ya. Of. Of diyorum. Son iki. Gönder. 100x yakaladı da bir işe yaramadı ya. Bu ne? Neyse. Tebrik ediyorum. Biraz tırt bir kazanç olmuş. Şimdi yine Sweet Bonanza 1000'deyiz. Burada da 1000 liralık süper spinden satın alım. Karpuzlar. Sembol veriyor, X yok. Ne anladım ben bu işten ya? Hadi. Çalış. Muzlar. Oy, 1000x geldi, morları da yakaladı. Erikler. Hadi oğlum. Üzüm. Yeşil gelsin. Mavi geldi. Gayet güzel. İşte budur. İşte budur. 11.400. Tebrik ediyorum. Güzel. Deminkinden en azından daha iyi bir kazanç. Şimdi Gates of Olympus 1000'deyiz. 100 liralık satın alımdan. Dedemiz ilk başta çıldırdı. Şimdi de aynı performansı bekliyoruz. Hadi dedem.
1000x ile başladı. Ananı 1000x ile başlıyor. Hadi bakalım. Max win gelir bu oyundan.
Sensational.
Daha ilk spinden ya. Ayağımızı atar atmaz. Maviler. Moru da ver. Güzel. X at artık. X at artık. X at. Heh, geldi. Geldi. 2 2 hiç fark etmez. 1000x'imiz var sonuçta. Ne vurursa sensational. 100 liraya. Maviler. Güzel.
Sensational.
Daha 10 spin var. 1009x ile. Yorumlara kazanılan yerleri bırakacağım. Aynı zamanda Telegram'ı da bırakıyorum. Oraya gelin. Sürprizleri kaçırmayın.
Feel my power.
Güzelsin. Yine açtı. Yine açtı. Devam. Uy, kum saatine bak. Ver lan artık Max Win'i. Geldi. Geldi Max Win. Tertemiz. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın.
Sensational.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Celestial victory.